Herkese merhaba. Bu videomuzda Counter Strike 2'deki Valve Anti Cheat hatasının çözümünü anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Benim şu anlık bildiğim iki tane çözüm var. Bu iki çözümü de size anlatmaya çalışacağım. Birisini makaleden buldum. Diğerini de kendim görüşlerim ve diğer baktığım makalelerde gördüğüm bazı hatalara dayanaraktan çözüm ürettim. Bunları size anlatacağım. Umarım işe yarar. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Steam'i açmamız gerekiyor. Tabii ki. Şuradan direkt masasını açayım. Evet. Buradan arkadaşlar Steam'den kütüphaneye direkt gelelim. Burada arkadaşlar Counter Strike'a giriyoruz. Counter Strike'da arkadaşlar burada ayarlar sekmesi var, yönet. Yönete tıklıyorsunuz. Buradan özellikler diyorsunuz. Ve arkadaşlar burada başlatma seçeneklerinde herhangi bir konsolda bir yazı varsa bunu silin arkadaşlar. Öncelikle. Buradan oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulaya tıklayın. Ve arkadaşlar oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulayın. Tıkladıktan sonra tabi biraz uzun sürecek. Bittiği zaman arkadaşlar bilgisayarınızı yeniden başlatın ve oyuna girmeye çalışın. İkinci bir yöntem olarak oyunu silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fakat anlatacağım şey şu şekilde olacak. Şimdi bu çözümümüz arkadaşlar iki diskli olan bilgisayarlarda geçerli oluyor ve daha çok iki diskli olan bilgisayarlarda yaşanıyor. Arkadaşlar Steam genellikle C'de kurulu oluyor. İlk kurulan bilgisayarlarda Steam'i C'ye kuruyorlar ve Counter Strike'ı D diskine yüklüyorlar. Burada Steam C diskinde olduğundan, Counter Strike'da D diskinde olduğundan dolayı Valve Anti-Cheat hatası alınıyor. Bunun çözümü D diskinden Counter Strike'ı silmeniz gerekiyor ve C diskini yüklemeniz gerekiyor. Yani Steam'in olduğu diske Counter Strike'ı yüklemeniz gerekiyor. Genellikle iki diskli olan bilgisayarlarda bu geçerli oluyor. Tek diskli olanlarda oyun dosyalarının bütününü doğrula deyip bu sorunu çözebiliyoruz veya çözemiyoruz. Bazılarında işe yarayamayabiliyor. Genellikle işe yarıyor fakat bazen istisna durumlar olabilmekte. İki diskli olan bilgisayarlarda D diskinde yüklü oluyor genellikle Counter Strike bu hatayı alan kişilerde ve Steam C diskine kurulu oluyor. Arkadaşlar D'den Counter Strike'ı silin ve C diskini tekrar kurmayı deneyin. Bu sorunuzu çözecektir. Çözmezse yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Steam'de bu konuda makale Sanırım yayınlamış fakat yani işe yarayan çok bir şey yok. Ya genellikle oyun dosyalarının bütünü doğrulamanız öneriliyor fakat bu işe yaramıyor. Çok denedik. Bazı bilgisayarlarda bu yaşayan kullanıcılarda denedik. Fakat bir çözüm olarak yani saymıyoruz. Yani çünkü çözüm işe yaramadı diğer bilgisayarlarda ve kullanıcılarda. Bu iki çözüm var arkadaşlar. Eğer tek diskiniz varsa dosyaları bütün doğrulayacaksınız. Eğer iki diskiniz varsa Counter Strike D diskinde yüklüdür. Muhtemelen bu hatayı alıyorsanız disk D diskinden silip C diskine kurun. Ve Steam'in de C'de olduğundan emin olun arkadaşlar. Çözümlerimiz bu kadar. Başka bir çözüm bulamadık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz, işe yaradıysa abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diler. Hoşçakalın.